Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Sahipsizler dizisinin on birinci bölüm fragmanı, izleyicileri yeni bir heyecan dalgasına sürüklüyor. Azize'nin kardeşleri uğruna yaptığı fedakarlıklar, hem karakterler arasındaki ilişkileri derinden etkiliyor hem de hikayenin temposunu hızlandırıyor. Özellikle Cemo'nun yaşadığı hayal kırıklığı ve öfke, dizinin duygusal dinamiklerini daha da karmaşık hale getiriyor. Azize'nin Devran'la evlenmek zorunda kalması, sadece Cemo'nun değil, tüm karakterlerin kaderini değiştiren bir dönüm noktası olarak öne çıkıyor. Azize, kardeşlerinin güvenliği için her şeyi göze alan bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Onun bu fedakarlığı, özellikle Cemo'nun kalbinde derin bir yara açıyor. Cemo, Azize'nin Devran'la evlenmek zorunda kalmasını kabullenemiyor ve bu durum, onu hem öfkelendiriyor hem de büyük bir hayal kırıklığına uğratıyor. Ancak Azize'nin bu kararı, sadece Cemo'yu değil, tüm karakterlerin hayatını etkileyecek bir domino etkisi yaratıyor. Fragmanda, Azize ve Devran'ın kardeşlerini yetimhaneden almaya gitmesi, yeni bir gerilim hattının başlangıcı oluyor. Yetimhanede yaşanan beklenmedik bir karşılaşma, Azize ve Devran arasındaki ilişkiyi daha da karmaşık hale getiriyor. Faruk'un ortaya çıkması, Devran'ın öfkesini tetiklerken, Azize'nin içinde bulunduğu durumun ne kadar zor olduğu bir kez daha gözler önüne seriliyor. Faruk'un yetimhanede ortaya çıkması, fragmanın en çarpıcı anlarından biri. Azize'nin zorla evlendirildiğini bilen Faruk, onun için hala umudunu kaybetmiş değil. Ancak Devran, Faruk'un varlığına dahi tahammül edemiyor ve Azize üzerindeki kontrolünü kaybetmek istemiyor. İki erkek arasındaki bu sessiz savaş, fragmanın gerilimini artırırken, Azize'nin içinde bulunduğu çıkmazı da daha da belirgin hale getiriyor. Devran'ın kıskançlığı ve öfkesi, Azize'yi kendi dünyasına hapsetme çabalarıyla birleşiyor. Ancak Azize'nin bu esaretten kurtulmak için bir yol bulup bulamayacağı, fragmanın en büyük merak konularından biri. Onun kardeşleri için yaptığı fedakarlıklar, kendi özgürlüğünü feda etmesi anlamına geliyor. Bu durum, izleyicilerin Azize'nin geleceği hakkında endişelenmesine neden oluyor. Fragmanda yaşanan olumlu gelişmelerden biri de Yavuz'un yakalanması. Onun tehdidinin ortadan kalkması, tüm karakterler için bir rahatlama anlamına geliyor. Ancak bu rahatlama, Azize'nin içinde bulunduğu zor durumu değiştirmiyor. Yavuz'un yakalanması, hikayede yeni bir sayfa açarken, karakterlerin birbirleriyle olan ilişkilerindeki gerilimlerin devam edeceğini de gösteriyor. Azize'nin kardeşleri için yaptığı fedakarlıklar, onların gözünde de büyük bir şaşkınlık yaratıyor. Yetimhaneden çıkan çocuklar, ablalarının içinde bulunduğu yeni durumu anlamaya çalışırken, Azize'nin yaşadığı iç çatışma daha da derinleşiyor. Onun Devran'la evliliği, sadece kendisi için değil, kardeşleri için de büyük bir yük haline geliyor. Sahipsizler on birinci bölüm fragmanı, Azize'nin özgürlük mücadelesini merkezine alıyor. Onun kardeşleri için yaptığı fedakarlıklar, hem kendi hayatını hem de diğer karakterlerin kaderini derinden etkiliyor.
Devran'la evliliği, Faruk'un beklenmedik dönüşü ve Yavuz'un yakalanması, hikayenin temposunu hızlandırırken, izleyicilere yeni sorular ve merak unsurları sunuyor. Azize'nin bu esaretten kurtulup kurtulamayacağı, fragmanın en büyük bilinmezi olarak öne çıkıyor. İzleyiciler, Azize'nin kardeşleri için verdiği mücadeleyi takip ederken, onun özgürlüğüne kavuşma umudunu da kaybetmiyor. Sahipsizler, duygusal derinliği ve sürükleyici hikayesiyle izleyicilere ekran başına kilitlemeye devam ediyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.